Evet usta.
Hakemler de bitti sevgili.
Hakemler de bitti. Adalet talebi de bitti. O bir yere kadar zaten üstad ya.
Dur bakalım bu adalet talepleri daha ne kadar devam edecek?
<laughs> Evet, ben de çok merak ediyorum.
Merak ediyorum ben.
Göreceğiz.
O yüzden Trabzon'un yaptığını doğru buluyorum ben.
Ama büyük ihtimalle katılıyorum sana.
Hiçbir şey olmayacak ayrı da.
Katılıyorum sana.
Olsun.
Evet yani neyse oraya da çok yani o çünkü o yol bambaşka bir yere çıkıyor.
Olsun.
Oralara gitmeyi hiç istemiyorum. <laughs> Hafta içinde yine bu adalet istiyoruz hikayesinin biraz gölgesinde kaldı ama bir takım medya unsurlarında diyeyim. Çünkü hepsinde çıkmadı haber. Bir takım medya unsurlarında Emre Belözoğlu'nun işte Samandıra'ya terk ettiği ve istifa etmek üzere olduğu, Ali Koç'la hani Ali Koç'un Emre Belözoğlu'yla konuşup istifadan vazgeçirdiği, ertesi günde idmana gittiği falan gibi bir takım şeyler konuşuldu. Eğer gerçekse üzerine konuşuyorum. Çünkü hani bir fikrimiz yok gerçekten bunun böyle olup olmadığıyla ilgili. Niye eğer gerçekse diyorum? Çünkü bunu özellikle ortaya çıkartan medya unsurlarının çokça yaptığı gibi bir takım dezenformasyon çabaları olduğunu da en azından ben kendi adıma farkındayım. Onun için gerçekse diyorum. Ne düşünüyorsun üstad eğer gerçekse böyle bir durum?
Bir bilgim olmadığı için çok böyle büyük büyük cümleler kurmayı tercih etmiyorum.
Konuyu da şeye bağlıyorlar, çok affedersin. Caner'in kadro dışı kararının Erol Hoca tarafından Emre Belözoğlu'yla muhakeme edilmeden alındığı ve ortak bir karar olmaması sebebiyle Emre Belözoğlu'nun böyle bir tavır aldığından bahsediyorlar.
Anladım. Anladım. Bu mümkün değil bir kere teknik olarak. Çünkü zaten kulüp tüzüğünde, yani bu sadece Fenerbahçe için değil herkes için geçerlidir. Bir oyuncuyu teknik direktör kadro dışı bırakamaz. Yani idari manada bırakamaz.
İdari yoktur çünkü.
Kadrosu şey, yani takımla beraber idmandan çıkartamaz.
Evet.
Çünkü yasal olarak sözleşmesi var.
Bir idmanlık idmandan kovarsın hoca olarak.
O başka. O ceza verirsin, para cezası verilmesini istersin. O başka konu ama bir kere bu saçma. Yani bu haliyle ise eğer Erol Bulut bunu, sadece Erol Bulut değil, Türkiye'deki hiçbir teknik direktör bunu böyle yapamaz.
Evet.
Çünkü hukuk var. Yani hukuksal bir takım, tüzük tarafı var. Emre Belözoğlu üzerinde bir takım hareketler var bu hafta.
Var değil mi?
Tabii mesela Fatih Altaylı bugün bir cümle kurmuş.
Bugün ben de Fatih Altaylı'yı okudum. <laughs> Evet, çok enteresan.
Fatih Altaylı bir Galatasaray taraftarıdır. Bir Galatasaraylıdır hepimizin bildiği.
Eski idarecisidir o.
Tabii eski Ne gariptir ki Fatih Altaylı'nın bugün itham ettiği yani konu Emre Belözoğlu'nun Galatasaray dönemine aittir.
Evet. Evet. UEFA posterinde vardır yani.
Tabii tabii. Tabii. Yani şimdi bunu Fatih Altaylı böyle söylerken ya benim için fark etmez işte bu adam böyledir diyorsa
Değil mi? Sen yöneticiyken niye bir şey hamle yapmadın buna?
hayır diyorsa eyvallah amenna. Bu arada bu konu spesifik olarak Emre Belözoğlu'nun olağanüstü bir futbolcu olduğu konusunda hiçbir gün bir gün tereddüt etmedim. Ama ben Emre Belözoğlu'nu hiç Aykut Kocaman kadar sevmedim o zaman.
Tamamen katılıyorum sana.
Ya da Sergen Yalçın kadar sevmedim mesela. Bu taraflardan bakmam ben olaylara. Ama bu bir kere belden aşağı vurmak.
Evet.
Yani Fatih Altaylı'nın yaptığı. Öbür tarafını da mantıklı bulmuyorum. Zannetmiyorum. Emre Belözoğlu'nu biraz tanıyorsak bu alemden istifa ediyorsa eder yani.
Değil mi?
Yani öyle çok yani Emre Belözoğlu Fatih Hoca'nın yanında yetişmiş bir adam. Ona bakarsan. Eder yani. Etmek istiyorsa eder. Etmiş. Ama ben Erol Bulut'un böyle bir şey yapacağı, hiç Alman disipline böyle bir şey yapacağı hiç düşünmüyorum. Caner affedilmiş konusuna böyle bir laf var. Bugün yine çıktı, bilmiyorum. Ne kadar gerçek. Asıl bence oralara bakmak lazım. Ama şu anda her algı o kulübün içinde, bu kulübün içinde, şu kulübün içinde birbirini karıştırmak için kullanılacak. Bu normal.
Tabii tabii. Aynen öyle.
Normal yani.
Aynen öyle.
Normal bakıyorum yani.
Normal, evet. Bugün hani kafamızda yani ben en azından kendi adıma kafamda gündemi nasıl konuşuruz, neler konuşuruz diye hani bütün haftayı taradım. Sabah hani hazırdı her şey kafamda 3 aşağı 5 yukarı. Öğleden sonra yani ofisten çıktığımda arabayı çalıştırdım. Bir spor radyosu açtım ve bir anda Belhanda'nın sözleşmesinin feshedildiğiyle karşılaştım.
Hı.
Ve hikayede şu, o haberi okumuştum daha evvel. Birebir seyretmedim ama zaten seyretsem de anlamıyorum Fransızca nihayetinde, çok da önemli değil. Belhanda'nın beIN Sports'a verdiği röportajda, evet, maç sonu röportajında yöneticiler Instagram'da, Twitter'da takılacaklarına zemini düzeltsinler evvela dediğini.
Maç sonu röportaj. Ha.
Bunun dışında da başka bir şeyler dedi mi bilmiyorum açıkçası ama belli ki demiştir.
Bugün ben Galatasaray Kulübü'nün noter onaylı çevirisini dinledim.
Heh, öyle mi?
Aynen böyle. Bu.
Peki bunun dışında bir hakaret kulübe
Hayır. Hayır.
yok.
Yok bu.
Peki, çok güzel.
Bundan incinmiş Galatasaray yönetimi.
Olabilir bu arada yani.
Tamam da biraz geç incinmemiş mi ya? <laughs> Yani ha bilmiyorum. Maç ne zaman oynandı abi? Bugün ne günlerden?
Bilmiyorum.
Bugün çarşamba.
Bugün çarşamba.
Galatasaray'ın maçı cumartesi günü oynandı.
Cumartesi günü.
Yani pazartesi sabahı saat 8.30'da yapacaksın bunu incindiysen.
Dostum birkaç yerden bakabilirsin. Sen ne taraftan bakıyorsun? Ya ne taraftan bakmayı tercih ediyorsun?
Ya üstad bak, daha doğrusu ben hani şunu da çizeyim sana, senin yorumunu alacağım sonra.
Çünkü nereden baktığına bağlı bu bence.
Şimdi iki tane senaryo düşünüyorum. Bilmediğim için mevzunun arka tarafını. Bir, Belhanda maç esnasında oyundan alındıktan sonra Fatih Terim'in yanına oturdu. Fatih Terim röportajda bu sahanın halinden mutlaka bahset dedi. Verdi gazı, çıkarttı. Ha bak senaryo yazıyorum ha, yanlış anlaşılmasın.
Komplo teorisi bu tabii ya. Sanmıyorum yani. Evet.
Ve çıktı konuştu.
Konuştu. Peki.
Çünkü bizim hani Fatih Terim figürü Flor, hani şöyle bir ifade duymuştum bir yerde. Yine muhtemelen radyoların birisindeydi, tam hatırlamıyorum ama o çok net betimleyen bir şeydi aslında Fatih Terim'i bence de. Florya'nın duvarındaki grafitiye kadar karışan, yani her şeyi elinde tutan Fatih Terim figüründen habersiz Belhanda çıkıp da böyle bir açıklamayı nasıl yapar ya? Bu işin bir tarafı. Yani şunu getiriyorum işi. Fatih Terim'in konuyla ilgili bugün verilen yönetim kurulu kararı ile ilgili bir fikri, dahli, onayı var mıdır, yok mudur? Bu aslında belirleyici olan. Dışarıdan görünen sanki yoktur'a biraz daha yakın. Dolayısıyla yani ben böyle okuyorum bütün mevzuyu ama yorum kısmını sana bırakayım, sonra ben de ekleyeceklerim olacak.
Valla kardeşim şimdi bu tip durumlarda hiç bilmiyoruz yani. Şimdi bu benim en çok muhalefet ettiğim, meslek hayatımda da çok muhalefet ettiğim bir şeydir. Yani eğer iç yüzünü bilmiyorsan bu konularda konuşma, yorum yapma derim. Ama illa bir yorum yapılacaksa iki tane mesele var konuda. Bir, Galatasaray bir kurumdur. Belhanda da bu kurumun ücretli çalışanıdır. Kurum böyle bir karar alıyorsa bu alınabilir. Bunda bir sorun yoktur. Şekli tartışılabilir. Onu bilemem. Yani hani antrenmandayken yok öğlen yemeği yiyorken falan onları bilemiyorum o kadar detayını.
Ama kurum böyle bir tasarrufta bulunuyorsa bunlar. Burada da senin sorun devreye girer o zaman. Niye cumartesi akşam değil de işte çarşamba falan, bunlar tartışılabilir. Belki arada konuşulmuştur. O zaman konuşulduysa Fatih Terim'in haberi olmaması nasıl düşünülebilir? Ya da çok ağır bir komplo teorisi yapılabilir. İşte ama bu Doktor Joseph Goebbels'e kadar gider yani. Hani öyle söyleyeyim sana. Şöyle bir şey çizebilirim ben sana. Galatasaray yönetimi zaten 3 ay sonra seçime gidiyor. Ve Galatasaray yönetimi bir daha aday olmayacak. Çünkü bu seçimi kazanamayacaklarını biliyorlar. Dolayısıyla giderken şimdi tam da böyle şampiyonluk istemi gibi bir şey var. Gerçi 5 puan gerideler ama olabilir yine de, yani kafadalar. Fenerbahçe'ye karşı algılar var, şunlar var, bunlar var. Fenerbahçe'nin Galatasaray algıları var. Hazır bu ortam varken ben şimdi böyle bir olay yaratayım. Bunu da Fatih Terim bilmiyormuş gibi davranayım. Dolayısıyla bütün kitleyi ve Galatasaray kamuoyunu, camiasını bunun arkasına kilitleyeyim.
Konsolide edeyim.
Çünkü ettiler. Ettikleri nereden biliyorum? Bütün sosyal medyanın %95'i bugün Galatasaray yönetimine ateş püskürüyor.
Evet.
Ve söylemde şu cümleleri okudum. Ya kardeşim 3 ay sonra defolup gidecek bir yönetim olarak sen Galatasaray'ın sahibi gibi davranamazsın falan gibi cümleler okudum Galatasaraylılardan.
Anladım.
Şimdi ama bu çok bir Goebbels teorisi yani, bence bu fazla olur.
Ama yok yani tamamen propaganda abi yani olur neden?
Hayır yani olabilir, olabilir. Ama ben olayların hiçbir tanesine böyle bakmam. Yani beni tanırsın. Ben şöyle bakarım abi. İstatistiklere baktım şöyle kabaca. Younes Belhanda 4 sezon, 4. sezonu, 4 senedir oynuyor, 4 sezondur oynuyor. İşte 20'lerin sonlarında 28 civarında golü, 30'ların ortalarında galiba da asisti var. Yani işte 50-55 tane 4 sezonda gol katkısı vermiş falan bir oyuncu. Ben insanların maaşlı çalışanları da olsa böyle davranmamaları gerektiğini düşünüyorum. Bu bir. İki, o cümle seni çok kırdıysa, Belhanda'nın daha önce de bir sürü cümlesi var bu konularla ilgili. Bu daha önce bir birikti, biriktikten sonra oldu. O zaman niye 4 gün bekledin? Bütün bunlar benim kafamı karıştırır. Ama toparlayıp finalini söylersem, Galatasaray Spor Kulübü 116 olsa gerek senelik bir kurumdur. 116 senelik kurum bir çalışanı ile ilgili bana göre istediği tasarrufu gösterir. Yani burada şeye bakmak lazım. Bundan sonra ne olacak? Bence hikaye orada belli olacak.
Sana buradan yürüyeceğim.
Heh, sen de o taraftan gidelim.
Sana buradan yürüyeceğim.
Şimdi ne olacak?
Bu saha Galatasaray'ın hani saha zeminin sıkıntısı hangi maçta olduydu?
Zemini. He.
Hani çamur falan filan böyle bir hani çamuru sıvadıkları pozisyon
Penaltı. Alanya maçı. Alanya maçı mıydı o?
artık hatırlamıyorum ya.
Penaltı oldu galiba. Penaltı mı? Alanya maçıydı galiba. Yanlış hatırlamıyorum. Olabilir.
Neyse, çok çok mühim değil. O maçtan sonra çıkıp Veya bir sonraki maçta.
Hatta bunu kulübü Florya'ya şey yapacağız, kulübün duvarına asacağız falan oldu.
Tam hatırlamıyorum ama onu söylediler.
Ha sen öyle bir şey demiştin ha.
Ancak evet ben söylemiştim. Bunu da ne kadar
Tuhaf bulduğunu söylemiştin 2 yıl önce.
saçma bulduğumu ifade etmiştim.
Evet.
Bunun ardından, bu durumun yaşandıktan sonra sen hiç Fatih Terim'den zeminle ilgili eleştiri duydun mu?
Dur.
Bir basın toplantısı, hiç gerek yok yapmana, bir basın toplantısında söyledi Fatih Terim.
Hatırlayamıyorum. Söyledi mi?
Zeminle ilgili eleştiri yaptı.
Peki.
Bunu düzeltti. Ha, yani şunu söylemedi elbette.
Yönetici.
Yöneticiler orada burada gezecek.
Tabii canım. Ya bunu demez zaten.
Bunu söylemedi. Bunu demez. Ama eleştiri yaptı.
Peki.
Bu eleştiriye sen 116 yıllık kurum olarak nasıl bir aksiyon aldın? Haklı bulup düzeltmek için şunu şunu yapıyoruz durumunu mu yaptın? Yoksa tepki mi gösterdin? Hayır. Hiçbir şey yapmadın. Yani benim kamuoyundan gördüğüm kadarıyla hiçbir şey yapmadın.
Hı.
Bu bir. İkincisi, Belhanda nereliydi?
Fas.
Magribi.
Fas. Magribi.
Şimdi bu Belhanda ile alakalı, Belhanda özelinde Galatasaray'ın geçtiğimiz haftalarda bir yedek yönetim kurulu üyesi,
Hı.
onun Magribi olmasıyla alakalı ayrımcı ifadeler içeren bir tweet attı.
Hı. Evet gördüm.
Asıl sen o zaman ne yaptın kurum olarak? Şimdi adalet istiyoruz.
İşte ama işte
Hani adil ol, adil ol. Üstad, yani bak mevzular nerelerden nerelere gidiyor yani. Hayır, şimdi bunu sadece yanlış anlaşılmasın. Önümüzdeki en sıcak örnek olduğu için bunu konuşuyoruz yani.
bugün olduğu için evet yani.
Bu tarihsel süreçte bütün büyük takımların yaşadığı hikayelerdir bunlar yani.
Tabii. Tabii biz hepsini birçoğunu gördük evet.
Anladın mı? Evet. Dolayısıyla bu konuyu sadece ve sadece Belhanda üzerinden okumak bana anlamsız geliyor. Çünkü bir de işin şöyle bir matematiği var. Bunu şeye benzetiyorum ben. 3-0 öndesin. Dakika 86. Hakem yanlış bir karar vermiş out diye itiraz ediyorsun. Hocam benden çıktı korner.
Hı.
Fair oluyorsun. Şimdi bunu buna benzetiyorum ben.
Herifin sözleşmesi bitmiş. <laughs> Kalmış. 3 ay bile yok. Birader Mayıs sonu yani. Hani teknik olarak Mayıs sonu yani.
Hı. Evet.
2 ayı kalmış adamın. Sen bu adama 2 aylık sözleşmesi kalmış adama hesabı yaparsın hacı. 2 ayda kaç para ödeyeceğim ben bu adama? Zaten X euro ödeyeceksin.
Zaten ödeyeceksin o parayı bu arada.
Tamam mı?
Onu ödeme şansı.
Zaten ödeyeceksin.
Tabii tabii.
Hani dolayısıyla ben senin sözleşmeni feshettim.
Onu ödeyeceksin.
Hani bir de yani tabiri mazur gör. SGK'nın 25'e 2 gibi yüz kızartıcı suçtan senin sözleşmeni iptal ettim diyorsun ki eğer ki bunu kanıtlıyorsan FIFA'ya örnek veriyorum, tazminat ödemezsin ama adamın maaşını ödeyeceksin.
Yok. Yok yok. Yani şöyle söyleyeyim, o FIFA dosyasından Galatasaray'ın başı ağrır her türlü.
En kötü diyorum bak sana senaryoyu söylüyorum abi.
Her türlü ağrır. Her türlü ağrır.
Maaşını ödeyeceksin adamın 2 aylık, bu kadar zaten. Hepsi bu. Hani zaten adama da hani
İrfan, temel tartıştığımız konu samimiyet meselesi ya.
evet onu anlatmaya çalışıyorum.
Onu
Sen yani ortaya çıkıp da sen bunu Galatasaray'ın değerleri falan filan böyle kalıplara sokma. Çünkü bu mesele bence o değil. Ve ben gerçekten senin ilk söylediğin
komploya gidiyorsun.
senaryoyu yani Galatasaray taraftarını konsolide etme meselesini çok daha önemsiyorum. Bunun buna yönelik bir hareket olduğunu ben de düşünüyorum açık söylemem gerekirse. Bundan sonrasını nasıl yönetecekler oyunun önemli olan o.
Yani göreceğiz ya. Bunun üzerine durmayalım.
Göreceğiz. Evet. Göreceğiz.
Devam.
Bunu çok konuşmayalım.
Çünkü çok da bilmiyorum şimdi bir şey diyemiyorum.
Evet, aynen öyle. Bilmediğimiz bir konuda daha fazla konuşmaya gerek yok. Son konularımıza geçmeden şu Euroleague'i bir konuşalım.
Ha.
Üstad.
4'te 4 yaşasın. Çok, çok güzel.
4'te 4 çok güzel bir haftaydı.
Çok güzel bir çift maç haftasıydı.
Aynen öyle.
Milano deplasmanı, Asvel deplasmanı Fenerbahçe Beko için ve şahane oyunlar Efes için.
Efes için de yani gerçekten CSKA ve öncesi
Müthiş, müthiş yani. CSKA ve 30 attılar. Hatırlayamıyorum şimdi.
hemen dur açalım.
Yeni maçı biliyorum. Yani yeni maçta yeni yok yok.
Yeni maç CSKA'ydı da öncesi Valencia'ydı.
Valencia.
Valencia.
Bu hafta Fenerbahçe Valencia'ya gidiyor ve Efes Zalgiris'le oynayacak.
Evet. Evet.
Ne olur Efes Zalgiris maçı?
Aynen öyle. Şöyle ya
159,5 üst. <laughs>
şu maçlardan yani açıkçası Milano Fenerbahçe ve Efes CSKA maçlarını bir konuşmak istiyorum. Yani azıcık da olsa çünkü özellikle Milano Fenerbahçe ile alakalı yani birkaç bir şey söylemem lazım. Onları söylemezsem içimde kalır.
Ya çok güzel maçtı ya.
Çok nefis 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 oldu.
Ya hakikaten çok güzel maçtı yani.
Yani seyretmesi çok keyifli bir işti yani.
Hani yani sürekli, yani daha doğrusu bu düzen dışı bir maçtı aslında.
Tabii tabii.
Yani neden? Çünkü <laughs> Milano'dan 92 sayı yersen yenilirsin. Genelde böyledir.
Ama durum farklıydı.
<laughs> Durum farklıydı. 100 attım bu sefer. Çok başarılıydı. Çok enteresan. İlk kez bu maçı seyrederken şöyle bir şey hissettim üstad. Ya dedim ki ben yani Fenerbahçe Beko'yu bir kenara aldığım zaman ya Euroleague'de hakikaten Milano'ya da sempati duyuyorum.
Tabii tabii ben de. Çok beğeniyorum.
Neden? Gigi'den dolayı.
Gigi Datome'den dolayı tabii canım.
Ya abi böyle bir karakter olabilir mi ya? Hakikaten bak bunu kendi kendime sorduğumda verdiğim cevaptan sonra da şunu düşündüm. Ya İrfan dedim. Fenerbahçe kulübünün kapısından bak sadece basketbol demiyorum.
Yok komple canım tabii.
Fenerbahçe kulübünün kapısından senin çocukluğundan bugüne kadar milyonlarca sporcu gelci geçti. Yüzde onlarca branşta.
Doğru.
Gigi'nin sende yarattığı bu adamın oynadığı takımı, senden sonra gidip de oynadığı takımı destekleme hissiyatını yaratan oyuncu yok. Bak o kadar iddialı söylüyorum.
Doğru. Doğru.
Yok.
Doğru. Doğru.
Muazzam bir karaktermiş. Yani bunu yani uzakta olunca da daha çok anlıyorsun. O açıdan ben çok önemsiyorum Milano'yu. Umuyorum bundan sonra belli bir başarıya ulaşırlar ama tekrar karşılaşırsak umuyorum tekrar yenebiliriz. Fener Milano maçı ile ilgili benim söyleyeceğim bu. Bir de Efes CSKA maçı ile ilgili birkaç bir şey daha söyleyeyim. Ben hakikaten mesela bu seviyede ve kafaya oynayan Final Four adayları arasında Euroleague'de yıllardır seyrederim, hiç görmediğim bir şey gördüm abi. Dakika 15, 47-17 idi maç.
Evet.
Ne yaptınız ya? Ne yaptınız ya? Ya hakikaten yani bu kadar yani kafayı böyle
Çaresiz bıraktılar.
şeye dayarsın ya. Hani bir tartışma, kavga vesaire esnasında böyle yere, abi o kafayı hiç kaldırtmadı ya. Hiç kaldırtmadı yani.
Hmm.
Ha bu hale geleceği daha önceden konuştuk yani zaten sen bütün dizginleri Mike James'e teslim edersen böyle olursun. Yani keşke ikili averajı da alabilseydi Efes.
Tabii.
Bu uğraştılar olmadı yani.
Yetmedi.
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 Öbür diğer maçlar hakkında söyleyeceğim çok bir şey yok yani açıkçası. Çünkü
Ne olur Efes'in Zalgiris maçı?
deplasman mı?
Hatırlamıyorum.
Bu maç içeride olduğuna göre CSKA maç büyük ihtimalle deplasmandır.
Kaunas.
Kolay değil ama Efes'in oradan da galibiyetle döneceğinden şüphem yok. Yani Efes o maçı alacaktır. Ben öyle tahmin ediyorum.
Fenerbahçe Beko Valencia.
Şimdi bu maç zor bir maç. Çünkü Valencia şu anda Euroleague'in en çok sayı atan takımı. Totalde en çok sayı, tamam eksik maçı olanlar var ama totalde en çok sayı atan takımı.
Hmm.
Buna rağmen eksi averajlılar. Bu ne demek? Çok yiyorlar demek.